Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hızlı hızlı parçaları takacağız. İlk önce bunu yapalım. Bu bir uçlu kalemin şeyi arkadaşlar. Biraz çabuk olmaya çalışıyorum. Çünkü ama kısa videolar atacağım. Hemen şuraya taktık. Bakın böyle. Tamam, şimdi şu parçayı içinden şöyle arkadaşlar alıp taktım. Bu böyle. Bu bitti. Evet arkadaşlar, ikiye geçiyoruz. İkinciyi de aynı şekilde takıyoruz. Ondan sonra hemen şunu alıyoruz. Onu da aynı şekilde takıyoruz. Bu da bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sıra bunda. İlk önce şu yayı takıyoruz. Takamadım. Takıyorum. Taktım. Taktım. Şöyle hepsi uç şeyi kutusu arkadaşlar. Bunu da şu şekilde şuraya tutturdum. Şimdi hemen arkadaşlar hemen şunu da şuradan geçip taktım mı? Evet arkadaşlar, bitti. Gördüğünüz gibi 1 dakika 25 saniyede bitirdim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.